Ağır ceza mahkemeleri ve asliye ceza mahkemeleri olacak şekilde iki tür mahkeme sistemi mevcuttur Türk hukuk sisteminde. Yargılama oldu bitti diyelim. Bir sürü süreçler var tabii bunlarla ilgili. Ceza mahkemeleri yaptıkları yargılamanın sonucunda sanık hakkında mahkumiyet hükmü olarak bir takım şeyler verebilirler. Adli para cezası verebilirler, hapis cezasını hükmedebilirler veya güvenlik tedbirine karar verebilirler. Kararda hapis cezaları ya da hapis cezalarının ertelenmesi veya hükmün açıklanmasının geri bırakılması gibi cezalar uygulanabileceği gibi sanığa verilen hapis cezası adli para cezasına da çevrilebilmektedir. Bunları daha sonra detaylandıracağım sizlere. Ceza davaları tamamlandıktan sonra bir takım hukuki süreçlerden geçer. İstinaf, temyiz, kararın düzeltilmesi aşamalarından da geçtikten sonra karar ancak kesinleşmiş sayılır. Kesinleşmiş hapis cezası ile ilgili infaz hukuku süreçleri de başlar. İnfaz hukukunu da daha sonra anlatacağım size arkadaşlar. Ceza hukukunda tüm bu süreçler soruşturma aşaması, kovuşturma ve infaz hukuku süreçleri olarak tanımlanır. Mahkum adına kesinleşmiş hapis cezalarının infazı kural olarak açık veya kapalı cezaevinde yapılmaktadır. Cezası infaz edilen suçlu ya da buna suçlu demeyelim, hükümlü diyelim, suçunun niteliğine göre belli şartları yerine getirdiğinde denetimli serbestlik tedbirlerinden ya da koşullu salı verilmeden de yararlanacaktır. Bunların detaylarını da daha sonra sizlere anlatacağım. Bu şekliyle cezaevinden tahliye işlemleri gerçekleştirilmektedir. Hepinize iyi çalışmalar, saygılar.